Herkese selam dostlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar bu videoda da çok güzel haberler vereceğim size. Evet, Luna'da bir Lunc'da bir geri çekilme oluyor. E, Luna Classic'te bir geri çekilme oluyor. Ama arkadaşlar haberler güzel. Artık olumlu haberler almaya başladık. E, manipülasyonlar sanki biraz durulmuş gibi ve bu da LUNC için güzel haberler e, getiriyor. E, yeni güzel haberler de arkadaşlar söyleniyor. Yani e, ne kadar başarılı olur bilemiyorum ama e, güzel haberler dediğim gibi gelmeye devam ediyor. Biz yine doğru haberleri sizlere manipülasyon yapmadan doğru şekilde, yok LUNC bir dolar olacak mı, yok LUNC on dolar olacak mı gibi saçma sapan e, işte e, bu konularla sizlere gelmiyoruz. Doğru haberler neyse onları arkadaşlar derliyoruz, bir hamur haline getiriyoruz ve sizlere doğru şekilde aktarmaya ben çalışıyorum. Ve bundan sonra da öyle yapacağım. Bu videoda da aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi dostlarım, e, Lunc'la ilgili iki tane güzel haber var. Biri M E X borsasından yapılan açıklama, ikisi de vergi e, yakımlarıyla alakalı açıklanan rapor. Şimdi dostlar videoyu dalmadan önce sizlerden her zaman ricada bulunuyorum. Allah razı olsun, bakın çok teşekkür ediyorum. E, bunu yapanlar var. Videoma beğeni atıp kanalıma abone olan e, yüzlerce binlerce insan var. Hepinizden Allah razı olsun. Ama daha büyük kitlelere daha büyük şekilde ulaşabilmek için lütfen sessiz seyircilerime sesleniyorum kardeşlerim. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu videoların hepsi sizler için, sizlere bir şeyler katabilmek için dostlarım. Sizler de bize ücretsiz destekte bulunmak için izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizden başka bir talebimiz yok kardeşlerim. Evet, videoya hemen dalalım. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir haber gördüm. Bu arada şunun bilgisini vereyim. E, yirmi dört desteğinde şu anda dolanıyoruz. Arkadaşlar yirmi dört desteğinin altı çok tehlikeli. Ben açıkçası e, yirmi altı ve yirmi sekiz desteklerinde alt tarafın kırılacağını ve dibe doğru gideceğini düşünüyordum. E, bunu da söyledim. E, ama şu anda e, buradan sonra da ben açıkçası yirmi dördün kırılıp da tekrar yirmi bir on sekizleri test edeceğini açıkçası düşünmüyorum. Buralarda stabil kalır, sıkışmadan sonra yukarı doğru patlar diye düşünüyorum. Söylediklerim hiçbir zaman yatırım tavsiyesi, yönlendirme veya sinyal niteliğinde değildir. Sadece çıkan haberler veya arkadaşlar çıkan haberlerle yorumumu katarak sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sadece bilgi amaçlı bunlar, bilginiz olsun. Şimdi dostlar yirmi dört desteğini evet burada deniyoruz. Şimdi ilk güzel haberimize geçelim. M E X borsasından geldi arkadaşlar güzel haber. Eee M E X borsası LUNC için yakımlar yapıyordu biliyorsunuz ve en erken yakıma başlayan borsaydı arkadaşlar. Yani vergi yakımları başlamadan önce M E X borsası e, yakımlara çok güzel şekilde başladı ve devam ettirdi. Arkadaşlar şu anda yeni bir yakım kampanyası daha başlattı. Çok sağlam bir kampanyaya benziyor. E, açıklama şu: e, kampanya boyunca beş yüz dolar depozitoyu aşan, yani beş yüz dolar yatıran olursa yirmi dolarlık LUNC'u yakacak arkadaşlar.
Çok güzel bir açıklama bence. Güzel bir yerden başlamış. Bu arada dostlar, bu arada dostlar, e, M E X borsası LUNC yakımlarına inanılmaz şekilde destek veriyor. Bakın bu reklam değil. Bu reklam değil. E, şunu söyleyeyim size. E, anlatacağım. Tamam, ikinci e, açıklamanın devamına e, geçelim. Diyor ki ayrıca iki bin dolarlık e, bu açıklamasında şunu diyor. Ayrıca iki bin dolarlık e, spot işlem çeviren, yani iki bin dolarlık alsat yapan kişilerden yine diyor yirmi dolar yakım yapacağız diyor. M E X borsasının böyle bir açıklaması var. Ve devamında da diyor ki arkadaşlar bakın yirmi dolar LUNC yakım cüzdanına gönderilecek diyor. iki bin dolarlık spot işlemlerde. Ve şunu da söylüyor. Ya da diyor on bin dolarlık vadeli işlem çevirirseniz yine diyor yakım havuzuna yirmi dolar LUNC ekleyeceğiz diyor. Bence muhteşem güzel, inanılmaz güzel bir açıklama arkadaşlar. Çok güzel bir destek. Ee, ne kadarlık bir yakım olacağı konusunda bir hesaplama yaptım. yirmi dolar seksen üç bin do-, seksen üç bin üzerinde LUNC yapıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir adet. Çok güzel bir adet bence. Ve şunu da söyleyeyim size. İnanılmaz güzel bir, e, kampanyası, kampanyası da var. E, LUNC yatırımcılarına. Dostlar biliyorsunuz bu bir reklam değil. Yine söylüyorum bakın reklam değil. E, referansımla kayıt olup, e, K Y C yani hesabını onaylayan herkesin vadeli hesabına on dolar hediye yatacak. yüz seksen beş lira arkadaşlar. Yani benim referansımla kayıt olur M E X borsasına. K Y C hesabınızı onaylarsanız, e, kırk sekiz saat içerisinde vadeli hesabınıza on dolar yatacak. Hani diyor ya, e, o vadeli işlemlerde on bin doları çevirirseniz yirmi dolarlık LUNC yakım gerçekleşecek. Dostlar on dolarlık işlemlerinizi yapın vadeli işlemlerde. Bakarsınız kazanırsınız. üç yüz, dört yüz, beş yüz, bin dolar bile yaparsınız belki. Yani sonuçta yirmi dolarların yakımı, e, seksen üç bin demek. Y-, seksen üç bin arkadaşlar yüz kişi yapsa hemen hesaplayalım. Şöyle yan ekranından arkadaşlar yirmi çarpı seksen üç bin desek toplamda bir milyon altı yüz altmış bin yakımı sadece hediye aldığımız on dolarla gerçekleştirmiş oluyoruz. Yine söylüyorum bakın bu reklam değil arkadaşlar. Benim referansıma kaydınızı oluşturur. E, K Y C hesabınızı onaylarsanız on dolar hediye, e, sizin vadeli işlemlerinizi, e, yatacak. Para yatırmanız gerekmiyor. Tamamen hediye dostlar. Şimdi ikinci güzel habere geçelim arkadaşlar. Vergi yakım adedi bir milyarı geçti. E, C Z biliyorsunuz dün bir açıklama yaptı. E, en önce düştü. Ondan sonra olumlu bir, e, haber yayınladıktan sonra yeniden de, e, yükseldi dostlar. Ve şu anda, e, yine yirmi dört desteğini test ediyor. İyi ki yirmi birlerde kalmadı. C Z'nin yeni açıklaması olmasaydı arkadaşlar biraz kötü, e, bir grafik izleyebilirdik. Dostlarım şimdi, e, vergi yakım adedi bir milyarı geçti.
Cüzdan yakımları ise dört milyarın üzerinde. E, toplam lunc yakımı arkadaşlar tamamen yakımları destek verilen ve e, açıklanan rakamlar, resmi rakamlar altı milyar dokuz milyon, yani yedi milyara yakın e, bir adet gerçekleşti arkadaşlar. Yakım adedi gerçekleşti. yedi milyara yakın bir e, yakım adedi gerçekleşti. Bence çok güzel bir adet. E, yedi milyar luncun yakılması demek bence çok çok önemli bir konu. Sonuçta bir yerlerden başlamak başarmanın e, ilk başlangıcıdır. Dostlar e, şu da çok önemli. CoinMarketCap'in ve Binance'in yakım adedini güncellemesi gerekiyor. Eğer ki şuradaki e, yakım adedi güncellenirse, e, arz güncellenirse e, sonuçta güzel işler bir yerden başlamış demek olur. Terra Station uygulaması resmi uygulamada arkadaşlar bütün yakım adetleri anlık olarak e, bizlerin önüne seriliyor. Şu anda şu hacmi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın buralarda olmasına rağmen hacme bakar mısınız? yüzde elli birlik bir volüm arkadaşlar. Hacim artmış. İnanılmaz ya. Hacimde çok iyiyiz. Hacimde çok iyiyiz ama satışlar geliyor. Satışlar gelmese bir yerde toparlanacağız. Dostlar yüzde elli birlik bir hacim artması inanılmaz büyük bir rakam. Piyasa değerinde düşüş var. yüzde onluk bugün bir düşüş var ama bu hiç e, yani göze getirmememiz lazım. Çünkü dostlar yüzde elli birlik hacim demek inanılmaz büyük bir rakamın e, LUNC'ta dönüyor olması demek. Bir yerden sonra para çıkmayınca bu artmaya devam edecek ve bizim de çiçeklerimiz açacak, güneşimiz açacak. Her şey güzel olacak arkadaşlar. Yani e, elimden geldiğince sizlere güzel haberler vermeye çalışıyorum. Bu arada e, M E X referans linkim videonun açıklama kısmında olacak. on dolarını almak isteyen kardeşlerim, yakıma destek vermek isteyen kardeşlerim on doları alarak yakıma da destek verebilir. Hadi lunc yatırımcıları durmayın, alın on dolarınızı ve güzel güzel paralarınızı kazanın. Arkadaşlar e, işlem yaptığım borsayı da videonun açıklama kısmına koyuyorum. Eğer referansımla kayıt olup alsat yaparsanız sizi özel grubuma ekliyorum, bilginiz olsun. Sol üstte görüyorsunuz Bitcoin alt dünyamız Instagram hesabım, Twitter'da Bitcoin dünyamız. Buraya kadar geldiyseniz sizlerden çok rica ediyorum. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Sonraki, sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.